Bülent Uslu, Erol Bulut karşısında Beşiktaş'ın e, hatta Rafa Silva'sız Beşiktaş'ın ne kadar etkili olabileceğini, Orkun'un e, yokluğunda o bölgede orta sahada zaten çok fazla rotasyona gidebilecek oyuncu da elinde bulunduramazken e, sadece bir şekilde bu maçı çevireyim, beraberlik bile belki güzel bir skor mu olur derdin, yoksa Erol Bulut zaten biliyorsun taktiklerini sürekli olarak birileri tarafından rakiplere verildiğini iddia eden açıklamaları vardı.
Evet.
Bir taraftan Başakşehir maçında, diğer taraftan Eyüp maçında. Ee, orada da bir kuaför arkadaş ön, ön plana çıktı, etti. O sanki veriyormuş deyip enseyi düzeltirken aynı zamanda maçın gidişatını etkileyebiliyormuş. Arkadaş böyle bir şey vardı ya.
Şimdi öncelikli olarak bir kere Erol Bulut'u ben çok başarılı bir teknik adam olarak görmüyorum. Zaten Beşiktaş'a karşı bugüne kadar kariyerinde on iki defa oynamış. Sıfır çekmiş. Hiç galibiyeti yok. Ee, yani bir şey Fenerbahçe'nin de bir ara başındaydı değil mi? Yani bir şeyler yapmaya çalıştı ama e, çok tutunamadı.
Evet. Kısa bir dönem. Hatta üzerine Emre Belözoğlu gelmişti.
Ee,
Daha gitmedi.
evet, evet. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, öncelikli olarak yani bugünkü maçı değerlendirmek aslında çok bir kriter değil. Neden? Ya Antalyaspor gerçekten çok kötü. Çok kötü bir takım. Eğer devre arasında e, yeterli hamleleri yapamazlarsa, transfer takviyelerini yapamazlarsa muhtemelen küme düşme e, adaylarından bir tanesi Antalyaspor. Şimdi e, ama buna rağmen Beşiktaş aslında e, Beşiktaş Süper Lig'de en erken attığı gol Abraham'la beraber. Birinci dakika otuz altıncı saniyede olması lazım golün. Ee, biraz da şans bizim yanımızdaydı.
Çarpması, kalecinin biraz önde olması, topun tamamen şansa bir şekilde filelerle buluşması.
Yani bir şans şans bizim yanımızda. Ya e, o şansını e, yakalayabilmek için vurman gerekiyor. Oralarda olman gerekiyor. Beşiktaş'ın sürekli... Ha şunu da söyleyeyim. İlk yarı beş sıfır da bitebilirdi. Yani Beşiktaş beş golü bulabilecek pozisyonları buldu. Lakin şimdi ikinci yarı yine hastalığımız ortaya çıktı. iki biri yakaladılar. Bir tane Doğukan'ın pozisyonu vardı. Penaltı değil, kendini yere atıyor. Kendini oyuncu yere atmak yerine devam etmeyi tercih etseydi
Sonrasında sarı kart da gördü galiba. Biraz fazla isyan etti. Hakeme karşı biraz sert tepki gösterdi.
ilk sarı kartı gören o Soner'di galiba.
Penaltı.
Taca attı mesela.
Soner. Soner galiba değil mi en sonunda?
Tac, hayır hayır.
Yok, penaltı bekleyen Soner'di.
Ta, taca attı.
Penaltı bekleyen Soner de en sonunda.
Hakem de yani V A R kararı için taca attığı için sarı kart gösterir.
Tacı attıktan sonra evet.
Onu Ömer abi açıklar. Öyle bir kural var mı yoksa hakem ha, aynen aynen incelesin diye.
Evet. Ha incelesin diye istedi aslında. Taca attı. Hocam bir VAR'a git diye attı ama tepki göstererek taca attı.
Evet o hareket bravo. Hareketlerinden dolayı bravo.
Durmadın çünkü dedi.
Aynen o şekilde e, bir sarı kart oldu. Yani iki bir iki ikiyi de yakalayabilirlerdi. Yani bu bizim için felaket senaryosu olurdu.
Beşiktaş taraftarı da şaşırmazdı diyorsun zaten. Yani iki iki yakalasalardı.
Ee, yani o kadar çok şaşırttılar ki bizi, artık şaşıracak bir şey kalmadı. Biliyorsun Gençler Birliği'ne mağlubiyet. İşte Galatasaray bir sıfır öndesin. Ee, rakibin on kişi kalmasına rağmen elinden kaçırıyorsun, yenemiyorsun. Fenerbahçe iki sıfır öndesin. Ee, on kişi kalıyorsun, evinde üç iki mağlup oluyorsun. Yani e, saçma sapan bir sezon yaşıyoruz. Şimdi ben şunu vurgulamak istiyorum. Sayın Serdar Adalı'nın biliyorsun hafta içi bir e, toplantı.
Vereceğim hepsini birazdan. İbrahim'le ilgili açıklamaları var.
Heh, e,
Beşiktaş'ı seçime götürmek istiyorlar diye bir iddiası var. Bizim yaptıklarımızın e, üzerini çizmek istiyorlar. Bizim yerimize geçmek istiyorlar.
kim kim geçmek istiyorlar?
E, işte isim verilmiyor ama bir önceki yönetimler, hatta şöyle söyleyeyim, Fikret Orman'ın da Geri Dön Geri Dön şarkısıyla paylaşımları var.
Lar, ler.
Mesela çevresinde, gittiği organizasyonlarda.
O şimdi o şöyle, Fikret Orman'ın doğum günüydü.
Evet.
Doğum günü tertip edenlerden bir tanesi benim arkadaşım Zafer. Ee, bin dokuz yüz üç Dernekleri Başkanı. Ee, şimdi bir yirmi kişilik arkadaş grubu arasında şey yapmış, doğum günü kutlaması yapmışlar. Oradaki görüntüler falan son derece normal, yani doğal. Ee, arkadaş ortamında yapılan şeyler. Yani çok bir mesaj olduğunu düşünmüyorum ben. Ee, yalnız şunu söyleyeyim. Ee, Sayın Serdar Adalı hani diyor ya birileri almak istiyor, gelmek istiyor. Ya ben Sayın Serdar Adalı'nın gerçekten e, hangi konumda olduğunu farkında mı çok merak ediyorum. Yani Beşiktaş başkanısın, çok iyi biliyorsun. Üç defa seçilememişsin. Dördüncü defa gelmişsin. Sevgili Doğan Öncel, ilk transferin Ricardo. Bak, keşke Ali Naci olsaydı teyit etseydik. Lemina.
Bu arada ilk transferini, yanlışım varsa lütfen düzelt, Cengiz Ünder üzerine yapmak istemişti.
Lemina'yı evet tepkilerden dolayı geçelim.
Tepkilerden dolayı Cengiz Ünder olmamıştı.
Şimdi e, Lemina'yı üç buçuk milyon euro civarındaydı galiba. Lemina yerine Ricardo'yu tercih ediyorsun. İşte denetim kurulu bakacağız. Bu Ricardo Arroyo söz vermişti Sayın Serdal Adalı. Sponsorlar tarafından Beşiktaş'ın cebinden beş kuruş para çıkmayacak diye. Onları raporlarda falan bakı, bakılacak, incelenecek. Gerçekten Beşiktaş'ın cebinden para çıkmış mı, çıkmamış mı? Çıktıysa ne kadar çıkmış? Şimdi Lemi, düşünebiliyor musun bak? Empati yapalım. Şey, empati diyorum. Ee, beraber düşünelim. Şimdi Ricardo yerine geçen sene Lemina alınmış olsaydı Beşiktaş'a üçüncü olur muyduk rahat bir biçimde? Elimizi kolumuzu sallayarak üçüncü olur muyduk?
Üçüncü olsaydın da daha sonrasında Samsun gibi şu kadar başarı yakalayabilir miydin diye arkasından sorulası geliyor yani insan.
Son maçta bir şey söyleyeceğim. Ya üçüncü olsan sezonu yirmi beş gün geç açacaksın sevgili Doğan Öncel.
Tabii.
En kötü ihtimal elensen bile Samsunspor gibi de konferansa devam edeceksin. Samsunspor'a da helal olsun diyorum.
Onu zaten ayrı bir parantez açmamız gerekiyor.
dokuz puanla yani e, Oraları kovalayacaksın eğer. UEFA olmuyorsa oralarda liderliği falan kovalayacaksın. Üst turları kovalayacaksın. Sen Beşiktaş'sın yani. Bunu Samsunspor yapabiliyorsa, Göztepe iyi bir takım kurduysa Süper Lig'de, bunu sen Beşiktaş elli defa yapar. Ama sen Ricardo Arroyo falan kovalarsan, Lemina'yı elinin tersi, o fırsat transferini elinin tersiyle itip saçma sapan kıtalar arası transferler peşinde koşarsan, şimdi üçüncülük de gitti. Sonra Sayın Başkan ifadesi var ya, dedi Avrupa dedi yani çok şey değil dedi. Oyuncular zaten bilincinde olması gerekiyor. Yani çok bizim için önemli değilmiş gibi ifadesi vardı. Ya Avrupa'da yoksun. Ben mesela hafta içi Samsunspor, Galatasaray, Fenerbahçe Avrupa'da oynarken içim sızlıyor bir Beşiktaş taraftarı olarak. Biz yokuz. Beşiktaş nasıl olmaz? E şimdi bakıyorsun bir darbe oldu biliyor musun hafta içi? Farkında mısın darbenin sevgili Doğan Öncel? Ne oldu? Darbe.
Ee, aslında şöyle bir şey, seçimin iptali, İbra'nın iptali falan en büyük aslında sıkıntı o ki bunu zaten Tahir Kum söylemişti.
O ayrı. O, o şey. O, o kongre. Genel kurulda e, çok zor duruma düştü Sayın Başkan Serdal Adalı. Şu anda eğer ki mahkeme tarafından o genel kurul iptal edilirse, yani ibralı ve bütçesi iptal edilirse, yani almış olduğu bütün kararlar falan çok büyük sıkıntı yaşayacak. Yönetim de öyle, yönetim kurulu üyeleri de öyle. Şimdi ben bakıyorum, bak benim kulağıma benim
Orada birkaç görüntü var. Birazdan ekrana getireceğiz sevgili izleyenler. Beşiktaş'ta çünkü sular durulmuyor, kazan kaynamaya devam ediyor.
bak benim kulağıma bir şey geldi mesela. Yönetim kurulu üyelerinden bir tanesi C E O olmak istiyormuş. Bize bir tane Seçil vardı ya, C E O gitti. Gitti de arkasına neler bıraktı bakacağız. Ya bak, eğer bu benim duyduğum şey ve duyduğum kişi doğruysa, C E O'luk kovalayıp gerçekten C E O ben, ben bak nasıl